Hayırdır, ne düşünüp duruyorsun?
Bu saç kıvırcıklaşacak.
Evet.
Buraya kadar gelecek.
Hı hı. Ay gene kapı çalıyor ya. Kaç şu kapıya bak.
Niye ben bakıyorum?
Ay.
<laughs> Yok sensin kalkması kolay.
Ay üf. Alacaklı gibi ne çalıyorsunuz ki anlamıyorum yani.
Çabuk geldi mi geldi mi geldi mi geldi mi geldi mi?
Ay gene mi sen ya?
Geldi mi?
Kim geldi mi kim?
Nerede o? Nerede?
Kim geldi mi ya? İmam sen iyi alıştın bu eve artık. Senin kafana kim vurdu? Gözünü seveyim imam. Sen son günlerde iyi
Anne.
Ben kafam falan vurur falan olamadı.
değilsin.
Anne.
Ne?
Geldi mi diye soruyorum size, geldi mi?
Ne?
Anne.
Geldi mi? Geldi mi? Geldi mi?
Ne oldu kızım?
Aa, gelmiş.
Ne gelmiş?
Ne gelmiş? Kim gelmiş? Nereye gelmiş? Geldi mi?
Senin sorunun ne adam? Kızım ne oluyor?
Ben sana geldi mi diyorum, geldi mi geldi?
Söyle. İmam imam bu.
Anne. Anne.
Ne?
Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu?
Orada bir şey var, orada bir şey var.
Ne var? Ne var? Geldi mi?
Bilmiyorum, bilmiyorum.
Geldi mi? Aa, ben size demedim mi?
Elinde bir şey var. Elinde
Ben size demedim mi?
Sen niye geliyorsun be?
Ben size demedim mi? Aç aç aç.
Elinde tırpan var.
Ya.
Ay.
Siz bana inanmıyordunuz.
Bu şomazlığı niye ev alıyorsun?
Benim malım.
Açıkla.
Bir saniye.
Bırakır giderim.
Lütfen.
Lütfen he?
Senin yüzünden imam.
Lütfen.
Senin yüzünden. Dedin, dedin, dedin.
Ben size dedim gelecek dedim.
Açma kapıyı.
Gitti zaten.
Gidiyor.
Bence gitsin.
Ay.
Ben gidiyorum. Ne haliniz varsa görün.
Hadi hadi hadi.
Şom ağızlı. Başımıza bir onu sardı. O neye benziyordu?
Bana. Nereden bileyim ben?
Nefes nefese kaldım. Aç şu kapıyı. Ses yok dışarıda, galiba gitti. O neydi?
Ne bileyim ben? Uzun siyah bir şeydi. Açma ya.
Kızım açma yakın. Kaç dakika duracağız burada?
Ben, ben burada bir ömür geçiririm. Vallahi bak.
Ay.
Su içerek beslenirim.
Aç aç. İmamın sesi sedası yok.
Ölmüştür. Belki kurtulmuşuzdur.
Ay. Yavaş aç. Kolaysa sen bak.
Tam çekil gir o zaman.
Önce sen bak oraya.
Niye ben bakıyorum?
Sen bak, ben gelirim peşinden. Ne? Ne? Bir ses geliyor. Bismillahirrahmanirrahim. Orada mı? Bir şey yok hani orada. Nasıl ya?
Düşürme. Ne var orada? İmam mı yaptı? Söyle. İmam mıydı?
Adama sordum anne. Olmadığını söyle. Beni çıldırtma. Beni çıl üç saniyede kimi nasıl görmüş olabilirim?
O zaman niye korkuyor?
Canımı zor kurtardım ben, tamam mı? Biri sana öh yapınca sen ne yapıyorsun? Oturup izliyor musun?
İmam bizle dalga geçiyor olabilir. Al, aha imam işte.
Allah'ım sen sabır ver. Öleceğim bir gün bu evde. Öleceğim bir gün bu evde.
Ah, kimse yok.
Nasıl yok ya? Ha, bu sefer ilk sen bakacaksın.
Hayır.
Ben ilgilendirmem. Go. Önce yan tarafa. Hadi.
Korkuyorum. Hayır, peşimden gelmiyorsun. Kapıyı örteceksin.
<laughs> Manyağım ben.
Gel.
Yok zaten. Kapıyı aç.
Var ya, ruhumu teslim edeceğim şimdi.
Ya.
Vallahi korkuyorum ya.
Yürüsene be kadın.
<laughs> Sen önden git. Temiz mi?
Yok kirli.
Bir ses geliyor. Geliyor.
Kış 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 kış.
Ah! İmam. İmammış, imammış. Yürü.
Kış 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 kış.
İmammış.
Kış.
İnme sen mi?
Kış kış. Kış. Kış.
Kaçık bu adam. Ya!
Ne?
Gene göremedim. Neydi o?
Yılacağım daha göremedim. <laughs> Tut beni kapı. Anne ya. Nasıl görmemiyor olabilirsin? Arkamda dikiliyorsun. Siyah. Siyah başka?
Bir ses geliyor.
İmamı tutmuştur, boş ver.
Aç.
Çıldıracağım.
Aç, adam öldürür. Adam. Ah. Söyle.
Adam zaten ölmüş, boş ver, alsın gitsin işte.
Söyle.
Ne?
İmam yalancı değilmiş ama dediği gibi geldi.
Anne yani. Beni ilgi... Önden sen.
Ya, yazık adama ya.
Beni ilgilendirmiyor.
Yürü.
Önden sen.
Hadi.
Hayır. Yan tarafa niye hiç bakmıyor?
Ya ruhumu teslim ederim orada bir şey varsa.
Ya yürü.
Aa!
Manyak mısın? Hiçbir şey yok burada.
Demedim mi ben size?
He ya, senin yüzünden sardı zaten başımıza.
Önden gitmek istemiyorum.
Hayır.
Ama böyle çok adaletsiz oluyor biliyor musun?
Bu ne biçim imam, bizi koruması lazım.
Kovaladım onu, kovaladım. Aa, kafama vurdu.
He he, kovaladın gitti mi?
İmam.
Dedim ben size, dedim, dedim. Kaç kere dedim, kaç kere dedim.
İmam kalk içeri gir. Hadi. Kalk.
Gitti mi?
Kalk.
Sen, sen gördün, gitti mi, gitti mi?
Kalk.
Gitti mi, gitti mi?
Anne gir. Gir.
Gitti mi, gitti mi?
Sen diyorum sana. Sen yok mu burada?
Gitti mi, gitti mi? Tükürdüm, tükürdüm.
Lan.
Gitti.
Tükürünce gitmez. Okuyup üfledin mi?
Kafamı vurdu, şuraya vurdu.
Şimdi ben de bir tane vuracağım. Ha.
Ben olmasaydım gitmezdi.
Çık dışarıya. Senin yüzünden geldi.
Tamam, gel, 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 gel.
He.
Gel, gel, gel.
Ne peşimini çakacağım şöyle. Çıldırtma beni.
Tamam, gelme, gelme.
Hayatım.
Aha geldi. Tamam gelme, şaka yaptım, gelme.
Allah'ım ya.
Üç dakikam var. Oku üfle gönder yoksa seni atarım.
Püf. Git.
Ay!
Git, gelme, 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 gelme. Geldi.
Sen nasıl imamsın?
Ben size demedim mi geldi?
Sen, sen nesin ya?
Bizim başımıza bunu sen sardın. Bu ne?
Ayağı yok.
Ayağı mı yok? Ne diyorsun sen ya? Söyle sen de bak. Açma. Sakın açma. Söyle sakın ha.
A, B, C, D, E, F, G, yumuşak G.
Ayağına bak, ayağına bak. Cidden yok mu?
Ben nasıl görebilirim ayağını? X ışınları mı var?
İmam görüyor.
İmama inanıyor musun sen? Ben inanmıyorum şahsen.
Yok.
Baştan inanmıyordum, dediği gibi geldi. İki haftadır, iki
Ayağı yok, ayağı yok.
Bir şey soracağım.
haftadır diyor.
Ya bu böyle üfürükçü hocaysa bu?
Bu beni kovdu, ben gidiyorum. Ben gidiyorum.
Ya imam değil üfürükçü hoca başımıza saldıysa belayı?
Ne git, ben gidiyorum. Gör, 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 gör.
Bak bak gördün mü? Başı sıkışınca gidiyor. E sen var.
Bana öyle bakma. Tamam, bana gözlerini ben...
E sen var.
Bir şey şu var böyle.
At şu imamı dışarı.
At şu kızı dışarı. Beni mi?
Seni tabii.
Niye?
Başımıza sen getirdin onu.
Gidiyorum. Ben üfledim gönderdiydim. Aha görürsünüz siz de. <laughs> Ben gitmiyorum.
Ne oluyor ya?
Kesin onu gördü.
Bana ne?
Ben senin bakıcın mıyım? Yürü. Naş. Çıkar.
Tamam aç kapıyı, aç kapıyı, aç.
Tut. Tut aç.
Aç gideceğim, aç. Aç.
Aç da gitsin, aç da gitsin.
Kesin orada oturuyor.
Ne oturuyor? O mu?
İkizim oturuyor hem.
O ne ya? O ne ya?
O ne? Açıkla.
Ee,
Baş belası imam.
ee. Tırpanlı, tırpanlı.
Heh.
Tırpanlı.
Tırpanlı nereden sardı bizim evimizde? Bizim evimizde zaten yeterince bela vardı.
Bak. Bak. İyilik de yaramıyor size. Ben sizi uyarmadım mı?
Sen getirdin.
Gelecek demedim mi? Geri.
Gel git, gel git, evin yolunu öğrettin ona.
Aç kapıyı. Aç kapıyı. Aç. Ben gitmiyorum.
Orada mı? <laughs>
Ne?
Tırpanı var.
Adam bir buçuk saattir ne diyor sana?
Tırpanlı dedim ya size. Demedim mi sana?
Dedi ya sana.
Ben, ben, ben.
Ben sana hala inanmıyorum neyse. Sana demedi mi?
Tamam çık, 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 çık hadi çık.
Aa.
Ya.
Önden sen. Önden hocalar.
Yok, ben gitmem. Yok.
Kalk. Şunu gözünü seveyim at şunu dışarı. Hiçbir şey yaramıyor. Bu anca oksijen israfı. Odada oksijen kalmayacak bunun yüzünden.
Git.
At şunu.
Gitmiyorum.
Tamam git önden hadi. Buyur.
Aç da gitsin, aç da gitsin.
Gideyim mi? Gitmiş mi?
Gitmiş.
Kaçırdım ben gideyim.
İmam git, imam git.
Ya defol gir.
Defol.
Görürsün sen.
Gel biz de mutfağa gidelim.
Anne.
Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu?
Ne bileyim ben.
Baksana kızım ne oldu? Pardon. Ne oldu?
Başında bekliyor.
Ne bekliyor? Açma, sakın açma.
Kapı yerinden oynuyor.
Sakın açma, sakın açma. Kitleyin burayı da. Kitleyemiyorum. Kitledim. Simsiyah upuzun boy.
Aç kapıyı.
Ben de
Aç, aç. Kovaladım, kovaladım, aç. Orada, orada.
Kovaladın mı? Bunu bizim başımıza saran sensin.
Ben değilim, ben değilim. Ben sizi uyarmaya geldim, tamam mı? Benim dediğimi yapsaydınız olmayacaktı bu.
Tarif et bize. Tarif et bize ne? Amacı ne?
Ee, tırpanlı.
Amacı ne? Amacı niye geldi?
Hay.
Benim sürekli kafama vuruyor.
Hay. Kapıyı sıkı tut.
Kafama vuruyor sürekli benim. Vuruyor, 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 vuruyor.
Anne anne!
Hayır, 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 hayır. İmam kapıyı tut, imam kapıyı tut. Hayır, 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 hayır. İmam yapış kapıya, yapış.
Ya ovuyordu bu kız beni.
Çarpacağım şimdi.
Bırak ya, bıraktım ha.
Sakın ha. Yapış kapıya.
Yapıştı.
O kapıyı sakın bırakayım deme.
Bırakırsan seni atarım.
Ee?
Bırakırsan seni onun yanına gönderirim.
Ee?
Evet. O yüzden sıkı tut o kapıyı.
Battal Gazi'yi gelse geçemez.
İyi halledersin o zaman sen.
Hey! Bırakıyorum bak.
Bırakma şu kapıyı.
Aa, ben kapı bekçisi miyim ya?
Evet.
Girmesini mi istersin içeri?
Evet, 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 evet.
İki metre boyu var.
Bırak. Bıraktım bak.
Bırakırsan atarım.
Tut şu kapıyı.
Bağırma bana öyle. Size dedim.
Tam yaslanma kapıya da bakayım.
Bize dedin öyle mi?
Gelecek dedim.
Ben sana dedim ki
Tırpanlı geliyor dedim. Geldi mi dedim. Uyardım. Ee, kilitleseydiniz kapıları.
evin yolunu sen gösterdin hep.
Kilitleseydiniz kapıları. Gelmişti, gelmişti.
Bizim eve kapı kilitli de olsa giriyorlar.
Sen bilmiyorsun herhalde bizim ev lanetli. Ya.
Ben niye geldim ki o zaman?
Biraz sonra yer altından zombi falan çıkar ya. İlk şey.
Ben gidiyorum, siz tutarsınız kapıyı.
Tut şu kapıyı.
Ne bağırıyorsun ya? Ne bağırıyorsun? Ne bağırıyorsun?
Ben şimdi sana bağıracağım.
O kapıyı
Gözünü seveyim
Sana
bırakayım deme.
adam.
bir şey soracağım. Sorayım mı?
Ne var?
Arkanda kapı var değil mi?
Hı.
Hadi eyvallah.
Aa! Tut şunu kızım. Hayır kapıyı bırakma. Açma kapıyı.
Bana ne ya?
Açma. Tut şu kapıyı.
Bana ne ya?
Anne tutuyorum zaten oraya gitti.
Ha! Kilitledim.
Ne yapacağım ben, kapı bekçiliğimi bütün gece?
Açmayı düşünüyor musun? Ben düşünmüyorum şahsen. Maskeliye benzemez. Açma!
Tamam mı?
Geceyi burada geçirebiliriz.
Aa,
Ben yerde yatmaya razıyım.
ben değilim.
Bu şey... <laughs> Hayır, hayır. Yumuşak, halı yumuşak. Ben, ben, ben bırakma. Hiç bırakmayayım deme. Kapıyı açık bırakma. Sakın, sakın ha.
Anne bir şey yok.